Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi <laughs> ya vallahi hani gülüyorum ama inanın sinirden gülüyorum. Bu Dümenci Ali'yi biliyorsunuz. Adamın sonunda cin çarpmış. Aslında onu çarpan şeydir. O elindeki el freninin 2 voltluk bataryası oluyor ya, kesin o çarpmıştır. Gerçi o da çarpmaz ya, işte yalandan kim ölmüş. Şimdi bugüne kadar hep dikkat ettiniz mi? Mesela siyah çarşaflı cinler bir türlü buna bir şey yapamadı. Ama beyaz çarşaflı cin çarptı. Ne hikmetse ve kamerada gösterdi. Lan oğlum, bunlara inanan kısma söylüyorum, kesime söylüyorum. Cin kamerada öyle kaybolmaz. Bu bir. İkincisi, her videomda söylüyorum. Cini bir Allah'ın kulu tutup da kameraya çekemez. Geçin bu hikayeleri, yok yabancı kanallar çekmiş, o bu çekmiş, o hikayeleri geçin. Üçüncüsü, cin çarpması çarptı, bayıldın. Ondan sonra dakikalar sonra kalktın. Kamerayı mamerayı topladın, kaçtın. Eve geldin. Video çektin, yükledin. Bir kere bu hikayeleri geç. Ne yaptık? HD madam adamına, HD madam. 4K madam adamına ne yaptık? Allah razı olsun, birisinin sayesinde nasıl kurgu yaptığını sizlere bir önceki videoda gösterdik. İnsanlara nasıl fırça attığını. Bunlar kardeşim her gittikleri videoya bu şekil gidiyorlar zaten. 3 kişi, 5 kişi gidiyorlar. O orada saklanıyor, öteki orada saklanıyor, öteki orada saklanıyor. Bekliyorum o üçkağıtçıdan da bir cevap videosu bekliyorum. Şimdi ben şunu anlatamıyorum. Hep böyle diyorlar ya, oturduğun yerden konuşuyorsun, şöyle yapıyorsun, adamları görüntü koy da ispatla. Adamları kötülüyorsun, kıskanıyorsun. Niye kıskanacağım? Bu bir. Neden kıskanacağım? İkincisi, adamlar sahtekarlık yapıyor mu? Sonuna kadar yapıyor. Sizi kekliyor mu? Sonuna kadar kekliyor. Neyle kekliyor sizi? Neyle kekliyor? Ayetler okuyorlar. Sureler okuyorlar. Allah'ın adıyla sizleri kekliyorlar. Şimdi biz de bunları söylediğimiz zaman, hani Müslüman olarak insanlara onun doğruları söylediğimiz zaman tek bir vuracakları bir nokta var. Ve oturduğun yerden konuşuyorsun. Ya oğlum, benim oturduğum ayakta amuda kalkmış konuşmamı boş ver. Benim ne dediğime bak. Benim demek istediğimi anla ki, demek istediğimi bir araştır ki cin ne oluyormuş? Nasıl bir varlık oluyormuş? İslam'da yasak mı değil mi? Onlara bak. Onları araştır. Benim oturarak, yatarak, şuydu buydu videoyu bırak. Tek vurdukları yer bu. Oturduğun yerden konuşuyorsun, görüntü koy. Hala görüntü koy diye Instagram kanal üzerinden, kanal Instagram'ına hala yazan var. Oturduğun yerden konuşma, bir görüntü koy da görelim. Şöyle yapalım da görelim. Bir önceki videoda bir tanesini koydum işte. Nasıl kurgu yaptığını. Anladınız mı acaba? Çok merak ediyorum.
Bakın kardeşim bak. İnanın internet ortamında yabancı kanal dahi olsa yok hayalet görmüş, yok cin görmüş, yok peri görmüş, yok lanetli yermiş, şuymuş buymuş diye bir şey yok. Bu hikayeleri geçin. Tamam, yıllar önce evet yaşanmış olaylar olabilir. Mesela 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda, 70'li yıllarda o köyde bir olay yaşanmış olabilir. Ama o yıldan bu tarihe o olay devam etmez. Yaşanmıştır, bitmiştir, gitmiştir. Tutturdular bir kıbledere, kıbledereye bu dümenci de gitti. Yine orada gölge şeyleri yaptı. Ve bir de gerçekten yani o kadar siyah çarşaf giydirdi. Bir tanesi çarpmadı bunu. Bak beyaz, demek ki beyaz çarşaflı cinler daha bir elektrik akımı sağlıyor arkadaşlar. Oğlum cin çarpması nedir biliyor musun? Allah kimsenin başına vermesin. Dümenci bana bir cevap ver. Dümenci ya Cin Ali. Paranormal mi ya Cin Ali? Bana bir cevap ver. Cin çarpması nasıl olur? Seni cin çarpacak. Ondan sonra gideceksin. Ondan sonra arkadaşlar işte çok şöyleyim, böyleyim, şöyle oldum, böyle oldum. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Haftaya bir video daha gelir. Toplulukta yayınlar gelir. Arkadaşlar bakın. Kardeşim. Allah kimsenin başına vermesin. Ben asla istemem. Hani gerçekten iyi bir şey değil. Allah fırsat da vermesin ama gerçekten bir cin çarpmasına denk gelirseniz işte o sıkıntı. Allah kimsenin başına vermesin. Ama bir gün bunların başına bir verecek, sağlam bir verecek. O zaman dünyanın kaç bucak olacağını görecekler. Gerçekten görecekler. Cin gerçekten bir insana musallat olduğu zaman hani onun dışında kimse göremez, kimse duyamaz. Kimse duyamaz. İçten içe rahatsız eder. İçten içe eritir. Allah kimsenin başına vermesin. Bu tür durumlarda çok sağlam bir hoca bulmak gerekir. Bir şeyleri atlatmak için. Hani gerçekten iyi bir şeyler değiller. Ben yıllar önce dedim. Bir çıkarma seansına gerçekten tanık oldum. Ve bir ay kendime gelemedim ben. Yani o ses, o gözler. Allah kimsenin başına vermesin. Ama bunlara geliyorum abi. Her hafta bir cin, her hafta bir cin. O dümenci adamın ben cinlerinin resmini de size göstereceğim. Toplulukta atacağım. Görün kardeşim cinlerini, arka plan cinlerimiz diye nasıl da yazmış o ayrılan üç kağıtçı kameraman Yasin. Arkadaşlar bakın. En güzel, hani bana da katılmayabilirsiniz, inanmayabilirsiniz kardeşim. Kimseye ben zorla demiyorum. Ben bugüne kadar abone olun demedim, like atın da demedim.
Beğenin de demedim. İzleyin demek istediğimi anlayın. Bu sahtekarlara prim vermeyin. Bunları izleyeceğinizi açın bir Kur'an dinleyin. Açın bir ilahi dinleyin. İçiniz ferahlasın, huzur bulsun kardeşim. Bunu söylüyorum, buna bile karşı çıkıyorlar. Buna bile tantana ediyorlar ya. Bunların bazı yalaka takipçileri. Bazı embesil takipçileri. Buna bile tırvırı ediyorlar. Düşün ya, hesabını yapın yani. Böyle bir zihniyetsiz kesim var yani birkaç tanesinde. Şimdi demek ki neymiş, doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. 10 köyden de kovsanız abi 11. köyde devam edeceğim. Ben sonuna kadar sizlere artık yeter. İnsanları bugüne kadar keklediniz, keklediniz, keklediniz. Paraları cukka cebe indirdiniz. Ondan sonra yeter. Karşınıza adam gibi birinin çıkması gerekiyor da çok şükür Rabbime çıktım. Sonuna kadar da durmak yok. Devam edeceğim. Siz istediğiniz kadar çırpının. Ben de burada çırpınacağım. Ben de burada çabalayacağım. Siz artık haddinizi fazlasıyla aştınız. Beyaz çarşaflı cin nedir abi? Saçları da ne güzel ya gerçekten ha arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Yani böyle parıl parıl parlıyor. Cin peruk takmış abi. <laughs> Ya gerçekten peruk takmış yani. Düşünün yani. Demek ki dördüncü boyutta da var bu tarz peruk, meruk. Hani göz boyası, ruj, rimel demek ki satılıyor. Oradan da alır. O beyaz çarşaflı şerefsize gelince erkek ya da bayan olsun fark etmez. Para uğruna böyle şerefsizlik yapıyor ya. Sana söylüyorum, o Dümenci Ali'nin videosundaki beyaz çarşaflı şerefsiz. Oğlum ya da kızım her neysen Allah'tan korkacaksın. Bugün 100-200 lira para için bunları yapıyorsun ya. Bunun hesabını ahirette Cenab-ı Allah illaki vereceksin. Hepiniz vereceksiniz oğlum. Hepiniz vereceksiniz. Ben sizin üstünüze gitmekte yanlış yapıyorsam ben de vereyim. Ama doğru yapıyorsam benim iki elim de ahirette yakanızda. Sonuna kadar durmayacağım. Sonuna kadar devam edeceğim. Artık sizler de bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Bunları artık gerçekten şikayet edin. CİMER'e girin. Diyanet Başkanlığı'na kadar şikayet edin. Bir 5 dakikanızı almaz. Biz sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günleriniz olsun.